9 Nisan Pazar 2023, Mersin'in Narlıkuyu'na varmadan önceki Ecevit Koyu diye bahsedilen yerimiz. Burada çok güzel yazın gelip kamp yaparız biz karavanımızla. Şu mevsimde muhteşem, böyle sessiz, sakin, düzgün gelip kalınabilecek bir nokta. Burada akşam kalırken veya başıboş bir şey bırakırsanız sıkıntı olabiliyor. Maalesef ki buranın yerleri gelip dışarıda sahipsiz bir şey buldukları zaman alıp götürebiliyorlar. Buna dikkat edin. Hafiften de bir yağmur var şu anda. İnce ince.
Geliyor, kızdan para alma, ben öderim son parası. Tamam mı?
Şu karşıda görmüş olduğunuz da eteğin arka tarafı Narlıkuyu. Güzel balık restoranları var. Yalnız biraz fiyatları pahalıdır. Şu karşı tarafta Karayolları kampı.